Merhabalar, ismim Kadir. Ben Deniz, İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde öğrenciyim ve bu video vasıtasıyla size K Y K yurtları hakkında bildiklerimi, gördüklerimi anlatma çabası içerisindeyim. Aşağıdaki timeline üzerinden ihtiyacınız olan bölüme gidebilirsiniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız yapabileceğiniz üç ana şey var. Yorum bırakmak, like atmak ve abone olmak. Lafı fazla uzatmadan K Y K yurtlarının genel olarak ne olduğunu konuşalım. altı tip K Y K yurdu vardır ve bunların da ücretleri tiplerine yani kalitelerine göre değişmektedir. İşte birinci tip K Y K yurdu denilenler en düşük kalitedeki yurtlardır. Mesela ne olabilir bu kalite? Oda içerisinde tuvalet banyo olmayabilir. Tuvalet banyo ortak kullanım olabilir. Yani koridorda, katta, ne bileyim hatta blokta bile olabilir. Oda içerisinde sekiz kişi falan vardır ve ranzalıdır odalar. Oda içerisinde çalışma masası yoktur. altıncı tip K Y K yurtları ise en kaliteli yurtlar olarak kabul ediliyor ve altıncı tip K Y K yurtlarının ücreti beş yüz yetmiş T L civarında. Tabii ki özel yurtlara kıyasla sıfıra yakın bir ücret. Çünkü özel bir yurda başvurmak istediğinizde size en kötü oda için yıllık elli bin T L ücret isteyecek. Türkiye'nin dört bir yanında bu K Y K yurtlarını bulabilirsiniz. Tabii ki klasikleşmiş başvuru koşulları var işte. Belli bir yaş sınırı arasında olmanız gerekiyor. Bir üniversite okuyor olmanız gerekiyor gibi gibi şeyler. Onlara bakabilirsiniz. Bu videoyu yayınladığım tarih dolaylarında sonuçlar açıklanmış olacaktır. Eğer sizlere çıktıysa ve K Y K yurdunda kalmayı istiyorsanız tebrik ederim. Başarılar diliyorum. Eğer yedekteyseniz ve K Y K'da kalmak istiyorsanız yedekte kalan öğrenciler için de bir bölüm var. Oraya gidebilirsiniz. Alttaki zaman çizelgesi üzerinden oraya ulaşabilirsiniz. İki öğün yemek veriliyor K Y K yurtlarında. Kahvaltı ve akşam yemeği olmak üzere. Kahvaltı büyük ihtimalle yetersiz gelecek size. Çünkü sadece bir tabak ve bir çay geliyor. Tabağın içerisinde ise işte salatalık, domates, ekmek falan alıyor. Çok minimalist bir kahvaltı düzeni var. Akşam yemeği ise büyük ihtimalle sizi tatmin edecektir. Beni ediyor. Gayet büyük porsiyonlar, yani yeterli ve güzel oluyor lezzeti. Tabii ki bu yemeklerin lezzeti yurdun aşçısının kontrolünde. Bununla birlikte ben memnunum akşam yemeklerinin lezzetlerinden. Benim için aslında en önemli konulardan birisi tuvalet ve banyonun oda içerisinde olması. Çünkü bu müthiş bir konfor sağlıyor size. Eğer tuvalet banyo katta ya da blokta ortak kullanımsa yani bu tabii ki konfor çok büyük oranda düşüyor ve aynı zamanda diğer insanlarla birlikte duşa girmeniz gerekebilir. Bu da rahatsız edici bir senaryo. Ee, bazı yurtlarda tuvalet banyo oda içerisindeyken diğer bazı yurtlarda ne yazık ki oda içerisinde değil. Her odada, her odada kesin olarak bir tane buzdolabı bulunuyor. En azından benim bildiğim kadarıyla. Bu da çok büyük bir konfor sağlıyor sizlere. Çünkü yazın soğuk içecek, kışın buzdolabına depoladığınız yiyecekleri kullanabilirsiniz. Mesela reçeller falan benim çok işime yarıyor şahsen. Odalar iki kişiden sekiz kişiye kadar değişebiliyor. Yani oda içerisi, odanın içindeki nüfus iki kişi de olabiliyor, sekiz kişi de olabiliyor. Hatta belki bir kişilik odalar da vardır. Ama bunu dipnot olarak düşmem gerekiyor ki bir kişilik odalar düşündüğünüz gibi iyi bir şey değil. Ve bazı yurtlarda kuaför ve spor salonu bulunuyor. Benim kaldığım iki yurtta da spor salonu vardı. Ama kaldığım iki yurttan bir tanesinde kuaför vardı. Genel olarak K Y K yurtları budur. Gelelim valiz nasıl hazırlanır ve giderken yanınızda ne götürmeniz gerekiyor.
Şimdi de valiz hazırlığında dikkat etmeniz gerekenlere değinelim birazcık. Valizi hazırlarken dikkat etmeniz gereken üç tane ana faktör vardır. Bunlar portatiflik, ihtiyaç ve maliyet. Şimdi portatiflik üzerine konuşmak gerekirse tabii bu sizin şartlarınıza göre değişir. Neyden bahsediyorum tam olarak? Eğer yurda aileniz ile birlikte ailenizin arabasıyla gidecekseniz bu çok büyük bir sıkıntı olmayabilir. Yani valizi taşımaktan bahsediyorum. Ama eğer yurda tek başına gideceksen ve büyük bir şehirdeysen, yani işte metrobüse, metroya, tramvaya, otobüslere falan bineceksen iki, üç, dört tane valizi taşımak senin için bir işkenceye dönüşebilir. Ve burada taksi tutmaya kalksan da yüksek ücretlerle karşı karşıya kalabilirsin. Bu yüzden sana e, portatifliği gerçekten önemsemeni öneriyorum. Ayrıca sadece yurda giderken değil, yurttan dönerken de sonuçta valizleri sen taşıyacaksın. Yani portatifliğe dikkat et eğer valizleri sen taşıyacaksan. Diğer bir husus ise ihtiyaç. İhtiyaca bir örnek ile girmek istiyorum. Eğer benim gibi çok sık kahve tüketiyorsanız sizin su ısıtıcısına ihtiyacınız var. Şimdi su ısıtıcısını gittiğim yerde alayım deseniz bu yaklaşık size üç yüz dört yüz T L'ye patlayabilir ve tahmin ediyorum ki bunu istemezsiniz. Yani sizin bir su ısıtıcısına ihtiyacınız olabilir. Bu özel bir durumdur. Diğer bir özel durum, yani bir örnek olarak söylüyorum, lavanta kokusu olmadan uyuyamıyorsunuzdur. Yanınıza küçük lavanta esansiyel yağı alabilirsiniz. Özel durumlara başka bir örnek vermek gerekirse yurdun size hazır olarak verdiği yastık ve yorganları, çarşafları kullanmak istemiyorsanız yanınızda valizle birlikte yastık, yorgan, çarşaf götürebilirsiniz. Bunu tercih edebilirsiniz. Ama vakumlamanızı, yani imkanınız varsa vakumlamanızı öneriyorum sizlere. Üçüncü ana konuya gelecek olursak o da maliyet. Maliyete şu şekilde örnek verebilirim. Diyelim sizin bir saç kurutma makinesine ihtiyacınız var. Duştan çıktıktan sonra saçınızı kurulamanız gerekiyor. Yani şahsen ben saç kurutma makinesine ihtiyaç duymuyorum ama siz duyuyor olabilirsiniz. Ve gittiğiniz yerden saç kurutma makinesini alayım deseniz bu sefer size gerçekten yüksek meblağlara patlayacaktır bu. Bu yüzden saç kurutma makinesi gibi pahalı eşyaları evden götürmeyi tercih edebilirsiniz. Ama bu sefer birinci konu olan portatifliğe dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü saç kurutma makineleri ağır ve çok yer kaplayan cihazlar olabiliyorlar. Valiz hazırlığında özellikle vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Onlardan bir tanesi, size orada gittiğinizde çamaşır deterjanı vermiyorlar. Çamaşırlarınızı çamaşırhanede yıkamanız gerekiyor ve onun için de deterjanları kendiniz temin etmeniz gerekiyor. Deterjan konusunda eğer evden götürmek isterseniz büyük bir ağırlık yapacaktır bu size. Ve çamaşır deterjanları çok pahalı şeyler değiller. O yüzden gittiğiniz yerden İşte A yüz birden, BİM'den falan yüz liraya alabilirsiniz. Bu daha iyi olacaktır. Ve diğer üzerinde durmak istediğim konuysa, siz giderken hava sıcak olabilir ya da siz giderken ne bileyim hava soğuk olabilir. Ama gittiğinizde uzun süre orada kalacaksınız ve mevsim değişecek. Dolayısıyla kaldığınız süre boyuncaki mevsimleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani buna büyük ihtimalle dikkat edeceksiniz zaten ama ben yine de bir vurgulamakta fayda gördüm.
Diyelim ki K Y K sonuçları açıklandı ve siz yedektesiniz. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor ve nasıl bir tavır takınmanız gerekiyor? Bu konuda size birazcık bilgi vermek istiyorum. Çünkü bunu deneyimledim. Ben İstanbul'da sekiz yüz küsürüncü yedekteydim. Bayağı yüksek bir yedek sayısı yani bu. Ee, yaklaşık iki hafta içerisinde sıra bana geldi ve yurduma gittim. Şimdi bu süreç biraz zorlu geçti. Çünkü o iki hafta içerisinde okul da açılmıştı. Derslerim de başlamıştı. Ve hazırlık sınıfında devamsızlık oldukça sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla benim bir şekilde İstanbul'a gidip orada kalmam gerekiyordu. Özel bir yurda başvurmak istersen sana bir senelik sözleşme imzalatıyor. Yani bir sene boyunca o yurtta kalmak zorunda kalıyorsun. Bu da büyük bir sıkıntı. İşte ben farklı yollarla birkaç gün İstanbul'da konakladım. Yani bir şekilde ben hallettim. Ama sizin bu zorlukları yaşamanızı istemediğim için bazı bilgiler vereceğim size. Yurt sırasında yedekte olmanız önemli bir olaydır ve üniversitede bu tarz önemli olaylar devamsızlık mazereti olarak kabul ediliyor, edilebiliyor daha doğrusu. Bu yüzden eğer siz yedekteyseniz ve üniversite dersleriniz başlıyorsa, yedek size gelene kadar başlayacaksa üniversitenizi arayıp ya da e-posta atarak bilgi edinebilirsiniz bu konuda. Yani diyebilirsiniz ki ben yurt sırasında yedekteyim, derslere bir hafta gelemeyeceğim. Bu durumda benim devamsızlıklarım silinebilir mi gibi bir soru sorabilirsiniz. Verecekleri cevap büyük ihtimalle evet silinebilir olacaktır. Dolayısıyla siz böyle bir hafta boyunca acı çekmek zorunda kalmadan aile evinizde kalıp yurt sırası size geldiğinizde gidebilirsiniz. Diğer bir konuysa İstanbul'daki sekiz yüzüncü yedek ne anlama geliyor? Bu İzmir'deki sekiz yüzüncü yedeğe eşdeğer midir? Hayır değildir. Nüfus ne kadar kalabalık ise o kadar çok yurttan öğrenci çıkar ve o kadar çok yurda öğrenci girer. Şimdi yedeğin mantığı şöyle. Yurttan birisi ayrılınca ilk yedek yerleştiriliyor. Bu şekilde eğer sekiz yüzüncü yedekteyseniz o ildeki ya da bulunduğunuz bölgedeki K Y K yurtlarından sekiz yüz tane insanın çıkmış olması gerekiyor. sekiz yüzüncü yedekte olduğumu gördükten yaklaşık iki gün sonra dört yüze düştü. Yine yaklaşık iki gün sonra iki yüze düştü. Bu şekilde de iki hafta sonra sıra bana geldi. İstanbul'daki sekiz yüzüncü yedeğin Ankara'daki dört yüzüncü yedeğe eşdeğer olduğunu düşünüyorum. Eğer Eskişehir, Ankara, İzmir, Antalya, İstanbul gibi büyük şehirlerdeyseniz yedek sayınız sizi korkutmasın. Biraz takip ederek, yani süreci biraz izleyerek sıranın size tahminen ne zaman geleceğini anlayabilirsiniz. Evet, robotik konuşmaları bir kenara bıraktığımıza göre artık benim şahsi yorumlarıma gelebiliriz. Ben K Y K yurtlarında konaklamayı seviyorum. Şimdi eksileri işte pis olması, çok farklı tarzda insanların olması ki bu artı taraf olarak da sayılabilir. Farklı tarzda insan iyi de olabilir. Ama işte ne yazık ki herkes iyi anlamda farklı olmuyor. Kötü anlamda da farklı olabiliyor. Ee, Size bir örnek vermek istiyorum. Şimdi benim derslerim online oldu bir dönem ama sınavlarım yüz yüzeydi. İşte sınava gitmek için İstanbul'a yola çıktım ve yurda girdim. Yurtta bir kişi vardı ve kişinin bana söylediği ilk şeylerden birisi şuydu. Baştan söyleyeyim, ben uyuzum. Buradaki uyuzluk karakteristik anlamdaki uyuzluk değil. Yani bildiğiniz ilaç kullanan bir hastalık olan uyuzluk. Ve uyuzluk biliyorsunuz ki temas yoluyla insandan insana geçiyor. Bu ciddi bir sorundu. Hangi kafayla bulaşıcı bir hastalığı olmasına rağmen yurtta kalıyordu bilmiyorum. Bu tarz kötü anlamda, negatif anlamda farklı insanlar da olabiliyor. Ama çevrenizde iyi anlamda da farklı insanlar olabiliyor. Konuya şu açıdan bakmak istiyorum. Cemiyet yurtlarında, yani özellikle bir cemiyet yurdu ele alalım, varsayalım A cemiyeti olsun. Bu A cemiyetinin dünya görüşü de sağ tarafa doğru olsun. O yurtta konaklayan çocuklara baktığınız zaman çoğunluğu tek tip karakteristik özelliğe sahip oluyor. Yani buradaki tek tip demek çok doğru değil. Yani şöyle açmak istiyorum. Aynı yöne doğru bakan insanlarla sürekli bir arada oluyorsunuz. Dolayısıyla bu sizin kişisel gelişiminizi kötü etkiliyor. Farklı düşünce göremeyebiliyorsunuz o tarz yerlerde. Ama bahsi geçen devlet yurtlarında ise bu durum böyle değil. Türkiye'nin dört bir yanından farklı bölümlerden, çok farklı üniversitelerden çocuklarla aynı yurtta kalıyorsunuz. Aynı odada kalabiliyorsunuz. Yani örneğin K Y K yurdunda sizin oda arkadaşınız Boğaziçi Fizik'ten bir çocuk olabilir ve aynı şekilde Medipol Tıp'tan bir çocuk olabilir. İstanbul Arel Üniversitesi Çini Sanatlarından da olabilir. Gördüğünüz gibi çok farklı tarzda, çok farklı çocuklarla bir arada olabiliyorsunuz. Ama A cemiyetinin yurdunda kaldığınız zaman yani büyük bir olasılıkla oda arkadaşınız Boğaziçi Üniversitesi fizik okuyor olmayacak ya da işte bunun gibi farklı tarzda okuyan çocuklar olmayacaklar. Genelde cemiyet yurtlarına kabul edilen insanlar böyle işte uluslararası siyaset, İslami ilimler gibi bölümlerde okuyan çocuklar çevrenizde daha çok olacaktır. Yani sizi bilmem, ben çevremde farklı renkte insanlar görmeyi daha çok isterim. Daha çok farklı ses duymak isterim en azından. K Y K yurtlarında sadece sağa bakan değil, ileriye, arkaya ve sola bakan çocuklarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Ben bunu iyi bir özellik olarak dahil ediyorum. Dediğim gibi içlerinde kötü anlamda da çok farklı insanlar olacaktır. Sanırım diyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan özel ya da farklı bir soru varsa yorumlar kısmından sorabilir ya da Instagram'ıma mesaj atabilirsiniz. Instagram hesabımı da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.